Merhaba değerli arkadaşlar. Chiliz'in teknik analizini yapacağız. Chiliz'in diğer kripto paralar arasındaki yeri, grafik formasyonu ve teknik indikatörlerini inceleyeceğiz. Bakalım karşımıza nasıl bir yorum çıkacak. Başlayalım. Chiliz şu anda üç seksen yedi T L civarından işlem görmektedir. Dolar bazında ise elli sent civarından işlem görmektedir. elli cent. Diğer kripto paralar arasındaki yerine bakacak olursak piyasa değeri bakımından otuz beşinci sıradadır. Yaklaşık iki nokta sekiz milyar dolarlık değerle. Son yirmi dört saatlik işlem hacmine bakacak olursak yedinci sırada yer almaktadır. Adanın hemen gerisinde. Haftalık bazda bakacak olursak yüzde üç yüz elli beş değer kazancı söz konusu. Bir haftada parayı üç buçuğa katlamış gibi gözüküyor. Grafiğimizi açalım ve yorumlamaya başlayalım. Günlük bazdaki veriler çok sert. O yüzden dört saatliğe ineceğim. Günlükte bakmayacağım buna. Fakat günlükte net bir şekilde hani bir durum gözüme çarpıyor. O da şu. Fiyat yükselirken hacimin düşmesi. Bu arkadaşlar ciddi bir tehlike arz etmektedir. Grafiğimizi inceleyelim. Detaylı biraz daha incelemiş olalım. Girer girmez böyle bir uyarıda bulunmuş olayım. dört saatlikte de biraz hani yayılımlar olsa da şu şekilde azalmalar mevcut. Yani şu mantıklı bir hareket değildir. Biraz suni bir yükselme olduğunu bilin. Fiyat belki suni bir şekilde bir dolara kadar çıkacak. Belki iki üç dolara çıkacak. Hiç bilinmez. Fakat bunun destekli bir çıkış olmadığını söyleyebilirim size. Yoğun hacimlenme bu bölgede gözüküyor. Destek noktası yaklaşık buralar olacaktır. Şu şekilde kendi çizmiş olduğu destek noktalarına trendimizi ayarlayacak olursak bir iki ufak ayar çekmem gerekiyor. Ben bunu daha önce hatırlamıyorum. dört saatlikte mi çizdim, günlükte mi çizdim? Biraz daha ayar yapacağız. Şu şekilde. Evet, görünen görüntü şimdilik bu. Yani ufak destek noktalarını koyalım. Fakat en başta dediğim gibi ben bu Chiliz'e güvenmiyorum. Bu arada Chiliz'in destek noktası şurası da kaymış. Chiliz'in güncel olarak destek noktası burasıdır arkadaşlar. yirmi beş sent. O da buradaki hacimlenmelerden dolayı biraz daha güçlüdür. Buralarda destek göremeyecektir yeteri kadar. Fakat yine de çizmekte fayda var. Bakarsınız alımlar daha sıkı gerçekleşir ve önünde daha güçlü hacim barajı yaratabilir. Ben sadece şu anki durumdan bahsediyorum. Yeteri kadar güçlü olmadığını belirteyim.
Direnç çizgimizi çizelim. Direnç çizgimizi de çizemiyoruz. Yeteri kadar kurallara uymuyor. Şöyle önü açık bir takoz gibi genişleyen takoz görüntüsü yaratmış görünümünde şu anda. Evet, hareketler de çok sert olduğu için şu anda bulunduğu trendde destek noktası bayağı düşük kalabilir. Fakat otuz bir senttir. Benim gözümdeki destek noktası yine bahsettiğim gibi yirmi beş sent olacaktır. Tam olarak ana trende olmasa da ana trendi ne yakın, en yakın bölge buralardır. Şuradaki çizgiyi uzatalım. Bu bölgedeki değerler şu anda yaklaşık olarak on altı ve on iki sent arası değişmektedir. Bu bilgiyi de size aktarmış olayım. Şu anda fiyattan bu kadar kopuk yani. İndikatörlere bakalım. Büyük ihtimalle güzel sinyaller verecektir. Sadece R S I şişkin olmuş olacaktır. Sinyaller M A C D. Al sinyali mevcut. Uyuşmazlık yok. Sinyal sağlıklı gözüküyor. C C I ufak bir uyuşmazlık var. Şu şekilde şuradaki tepenin daha yukarıda olması beklenirdi. Fakat tepe burada kalıyor. Yatay şu anda, hatta biraz da aşağıda. C C I'nin sinyalinde birazcık ufak bir sıkıntı var. Devam edelim. Hareketli ortalamalarda zaten bir problem gözükmemekte. Diğer indikatörlere bakacak olursak stokastikte dün sat sinyali gelmiş. R S I aşırı alım bölgesinden fazla alım bölgesine düşmüş. Çok sert hareket ediyor bir anda. Momentumda enerjilenme var ve herhangi bir uyuşmazlık yok. Momentumun sinyali sağlıklı. D M I'de al sinyali yirmi yedi Şubat'tan beri mevcut. Yaklaşık yirmi yedi Şubat'ta alan biri beş sentten almıştı. Şu anda on katına çıkmış gibi gözüküyor. on beş günde, hatta Şubat'ta yirmi sekiz çektiği için yaklaşık on üç günde ciddi bir, çok çok ciddi bir artış, on katı. Devam edelim. Hacim konusunda bir sıkıntı olduğunu söylemiştim. Chaikin osilatör de aynı şekilde, aynı fikirde. Para ve hacim konusunda bir sıkıntı var. Kademeler böyle hani boşluklu boşluklu atlayarak yükselmiş gibi. Doldura doldura atlamamış. Sert yükselişin sebebi bana o şekilde geliyor. Kademeler boş olduğu için biraz yükseliş var. Boşluklu boşluklu atlayınca düştüğü zaman da destek bulamayacak. O boşluklardan düşmüş olacak. O yüzden sert bir düşüş gelebilir. Tabii ki tamam, tamamen şu andan itibaren. Hani bundan sonrası için belki kademeler daha dolu dolu çıkar. Önünde güzel bir kalkan, bir güzel bir kale oluşturur. O durum ayrı. Pozisyonlarda vesaire indikatöründe herhangi bir problem yok. Al sinyalleri mevcut. Evet arkadaşlar, özetle ben Chiliz'i tehlikeli buluyorum.
Umuyorum ki cebinizi yakmaz. Chiliz sahipleri için dilerim ki fırlar gider fiyat. Fakat ben bu kripto paraya girmem. Hacim en önemli faktörlerden biri. Yani bu kripto paraya girmem derken şu anda girmem. Şu fiyattan girmem. Şöyle mesela diyelim ki iki dolarlara fırlar, üç dolarlara fırlar. Ama artık daha güvenli hale gelir. Ondan sonra girerim. Şu konumdayken ben bir potansiyel risk olarak görüyorum. Tabii ki de yorumlar bana ait, yatırımlar tamamen size ait. Sizin paranız, sizin yatırımınız. Chiliz hakkında diyeceklerim bugünlük bu kadar. Chiliz ve diğer kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın.